Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Taşdelen. Ee, bu videoda sizlere A S P nokta net M V C beş ile nasıl bir blog sitesi yapabiliriz bundan bahsedeceğim. Öncelikle sistemin nasıl olduğunun görüntüsünden bahsedeyim. Görüntümüz bu şekilde. Buralarda bulunan kısımlar ise makalelerim, makalelerin fotoğrafları, tarihleri ve etiketlerin falan. Daha sonrasında blog ara kısmı, kategoriler, en çok okunan makaleler ve son yapılan yorumlar olarak, e, kısımlarımız var. E, blog ara kısmından istediğimiz bloğu arayabiliyoruz. Varsa mesela gösteriyor. Mesela voltmetre yazalım ve arayalım. Burada çıkıyor. Voltmetre yapımını işte kim paylaştığına dair kategori adını, okunma sayısını falan buradan görebiliyoruz. Daha sonrasında kategoriler kısmında kaç tane kategori oluşturduğunu ve bu kategorilerin içerisinde kaçar tane makale olduğu gösteriyor. En çok okunan makaleler kısmında ise üç, üç tane makale var. Ve zaten üç tane makale yazdığım için bunların da okunma sayısını gösteriyor. Son yapılan yorumlar kısmında bu şekilde yaptığımız yorumlar buraya geliyor. Ee, kayıt olalım önce bir. Kayıt olalım. İsmi mesela Fatma olsun. Mailde fatmagedik gmail nokta com olsun. Şifre bir iki üç dört beş olsun. İsmi Fatma Gedik. Fotoğrafı da şunu seçelim. Üye ol diyoruz. Daha sonrasında bizi ana sayfaya yönlendiriyor. Ee, ilk başta Fatma'nın profiline bakalım. Fatma'nın profilinde bilgileri görünüyor. Güncelle dediğimiz zaman da fotoğrafını falan güncelleyebiliyoruz. Ee, daha sonrasında bununla anlatabileceğim daha başka bir şey yok. Şimdi şeye geçelim. Ee, admin panelini göstereyim size. Bunun için de giriş yap- yapmamız gerekiyor. Çünkü daha önceden açmıştık. Yağmur deyip şifremizi giriyoruz ve güvenlik kodunu giriyoruz. Daha sonrasında giriş yapıp ana sayfamızı önümüze geliyor. Bir de hakkımda kısmı var. Ondan bahsedeyim size. Hakkımda kısmında bu tabii diğer şeylerde de gö- görülüyor. Hakkımda kısmında fotoğrafım ve biraz bilgim var. Daha sonrasında iletişim kısmında da iletişim bilgilerim, oturduğum yer, mail adresim falan. Zaten tıkladığımızda da oraya bizi yönlendiriyor. Instagram adresim de aynı şekilde oraya yönlendirecek ve Twitter'da öyle. Daha sonrasında Yağmur yazan yerden yönetici paneline geçiyoruz. Yönetici panelinde kaç tane yorum sayısı bulunduğunu, toplam makale sayısı, kategori ve üye sayısında da kaçar tane olduğu gösteriyor. Bu yöneticinin özet kısmı. Daha sonrasında kategoriler kısmına gelelim. Kategoriler kısmında oluşturduğum kategorilerin ismi var. Buradan düzenleyip ve silebiliyoruz. Yeni kategori ekleyelim. Örneğin genel Konular olsun ismi. Ekleyelim. Ondan sonra buraya geldi. Aynen burada. Kategoriler bu şekilde. Makalelere gelelim. Burada oluşturduğumuz makaleler, resimleri, tarihleri vesaire görebiliyoruz. Yeni makale oluşturalım. Makalemizin kategorisini buradan görebiliyoruz. İstediğimiz kategoriyi seçebiliriz. Örneğin genel konuları seçelim. Başlık e, olsun, o da genel olsun. Fotoğraf seçmemiz gerekiyor. Buradan yine bu fotoğrafı seçelim. Tarihi de şuraya basıp istediğimiz tarihi, mesela bugünün tarihini zaten burada gösteriyor. Onu seçebiliriz. Etiketleri de bunu seçelim mesela. Burası editör kısmı. Daha sonrasında zaten kodlarından bahsedeceğim. Örneğin bir şey yazalım buraya. Deneme yazalım. Ve kaydedelim. Burada bakalım. Bakın buraya geldi. Etiket sayısı, isminin deneme olduğu, devamını okuduğunda da burada yazacak zaten. Genel şeyinde paylaştık. Daha sonrasında yorumlara gelelim. Bir tane yorum var. Zaten multimetre yapımında bu şekilde yazmışız. Ve üyeleri de burada görebiliyoruz. Bilgilerini, fotoğraflarını falan. Ee, şimdi ise ben şeye, şeyden bahsedeyim. Biraz kodlara geçelim. Hatta kodlara geçmeden önce S Q L'den biraz bahsedelim. Bu S Q L diyagramımız. E, diyagramı oluşturabilmemiz için e, biraz şey aç, birkaç tane şey açmamız gerekiyor. Tablo açmamız gerekiyor. Yetki, üye, yorum, makale, makale etiket, etiket ve kategori adında. Bunları oluşturup ve bunları birbirine bağlamamız gerekiyor ki bilgi aktarımı da olsun, birbiriyle eşleşsin diye. Daha sonrasında veri tabanını, veri tabanını anlattım. Şimdi ise Visual'a geçiyoruz. Ee, öncelikle bizim boş bir e, M V C sayfası açmamız gerekiyor. Daha sonrasında ise Controllers açmamız gerekiyor. Controllers bölümüne gelip buradan ekle ve denetleyici diyoruz. Daha sonrasında M V C beş denetleyiciden boşu seçip ekliyoruz. Control'ü bu şekilde oluşturuyoruz. İsmini Home Controller adı verebiliriz. Ekle deyip controller'ımızı oluşturuyoruz. Controller oluşturulduktan sonra sayfamıza şey verebilmemiz için, index master page bir görünüm verebilmemiz için ise şey yapmamız gerekiyor. Index'e gelip buradan görünüm ekle dememiz gerekiyor ve ekle dediğimizde sayfamıza master page bir görünüm ekleniliyor. Daha sonrasında e, layout'a gelip bir şey yapmamız gerekiyor. Temamızın H T M L kodlarını atmamız gerekiyor. Şimdi buraya geliyoruz. İndirdiğimiz temamız vardı. Temamızın indeksini alıyoruz ve buraya bırakıyoruz. Daha sonrasında burada karşımıza gelen kodları kopyalayıp e, şey yapıyoruz. Buradan layout'a gelip Buradakileri kopyalayıp o kopyaladığımız şeyleri, burada kopyaladıklarımızı buradan silip buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında temamızın C S S ve vendor kodlarını e, burada content klasörü içerine, içerisine bırakmamız gerekiyor. Buraya gelip buradan C S S ve vendor'ı alıyoruz. Daha sonrasında content klasörümüzün içerisine bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra e, bizim burada content ve vendor e, şeylerimizin, dosyalarımızın yollarını güncellememiz gerekiyor. Bunun için de şuraya geliyoruz. Buralara şu bilgileri eklememiz gerekiyor. Bunu birkaç yere daha yapıştıracağımız, yazacağımız için önce bir kopyalayalım. Daha sonrasında diğer yerlere de aynı şeyi yapıştırırız. Şuralara da yapıştırmamız gerekiyor. Hmm. Bir saniye, yanlış oldu. Aynı şeyi tekrardan buraya yapalım. Şimdi kaydedip bir bakalım nasıl olmuş, nasıl görünüyor diye. Bunu kapatabiliriz. Buraya geliyoruz ve tarayıcıda göster diyoruz. Şimdi burada yaptığımız görünecek. Biraz geç açılıyor. Bu sistemden kaynaklanıyor. Hata aldık. Çünkü biz kodlarda render body'yi eklemeyi unuttuk. Burada da geliyoruz. Layout kısmından render body'yi eklememiz gerekecek. Onu da şuraya ekliyoruz. Add yapıp render body'yi seçiyoruz ve parantez aç kapa işlemiyle işimiz tamam oluyor. Tekrardan bir kaydedelim ve deneyelim. Tarayıcıda gösterdiğimizde nasıl olduğunu. Bu sefer oldu. E, sitemizin teması aslında bu şekilde oluyor. Daha sonrasında kendimiz düzenlemeler yapıyoruz. E, bunu kapatalım ve devam edelim. E, şimdi ise şey yapayım. E, kodlara geçmeden önce de veri tabanını eklemeyi göstereyim size. Veri tabanını şu şekilde ekliyoruz. Burada bulunan models klasörümüze geliyoruz ve buraya sağ tık yapıp ekle diyoruz. Daha sonrasında yeni öğeyi seçiyoruz. E, veriye gelip A S P nokta NET Entity Data Modeli seçip ekle diyoruz. E, bizim kodlarımız hazır olduğu için, yani hazır gelmesini istediğimiz için Code First from Database yazan kısmı seçip ileriye diyor, ileri diyoruz ve bu şekilde devam edeceğiz. E, New Connection diyoruz. Buradan Nokta koyup en son oluşturduğumuz veri tabanının ismini burada buluyoruz. Veri tabanımızın ismi neymiş? A S P nokta net blog sitesi. Buraya geliyoruz ve buradan A S P nokta net blog sitesini bulup tamam diyoruz. İleri Tables'ı seçiyoruz. D B O'dan diyagramı kapatıp buradaki tiki aktifleştiriyoruz ve son dediğimizde veri tabanımız bağlanmış oluyor. Şimdi ise e, makale eklerken uzun yazı ekleyebilmemiz için bizim editör eklememiz gerekiyor. Editör ekleme işlemini burada bulunan şeye, şeyden yapabiliriz. Buraya geliyoruz. NuGet paketlerini yönet diyoruz. Daha sonrasında göz at kısmından buraya ekleyeceğimiz şeyin kodunu, e, ismini yazıyoruz daha doğrusu. Burada zaten daha önceden eklediğim için görünüyor. Buna tıklıyoruz ve yükle diyoruz. Burada bize gösterecek eklendiğini. Tamam. Ve kabul ediyorum seçiyoruz. Eklendi burada gözüktüğü gibi. Şimdi ise bunu kodlarda göstermemiz gerekiyor. Yani kodlarda da e, bunu tanımlamamız gerekiyor. Entegre etmemiz gerekiyor. Buradan models klasörüne gelip model e, şey makale C S'i buluyoruz ve açıyoruz. Daha sonrasında makale C S'te içerik yazan kısmın üzerine buraya kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Bir saniye. Evet. Daha sonrasında şöyle. Evet. Sonra buraya geliyoruz. Virgül. Evet. Bu şekilde yazdık. Şimdi yani e, biz editörümüzü eklemiş olduk. Bu işlemden sonra ise eski yaptığım projedeki kodları anlatmaya devam edebilirim. Bu benim eski projem. E, şimdi Controllers kısmından ilk başta Home Controller'ıma giriyorum. E, using e, M V C Blog Models yazan kısım, bu benim veri tabanımızın Home Controller'ına eklediğim kısım. M V C Blog D B yazan kısım ise veri tabanımızı tanımladığımız kısım. Yani buralarda bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında şöyle indiğimizde blog ara yazan kısım, yani burada da şu kodları tanımlıyoruz. Yani burası e, makale tablosundaki başlıklara göre e, arama yapıyor anlamına geliyor. Yani eğer oraya kendi, aynı kelimeden birkaç tane başlık varsa bunları da tarihe göre listelememizi sağlıyor.
Şimdi ise son yapılan yorumlardan devam edebiliriz. Ee, bize burada e, şundan bahsediyor. Yorum tablosundaki son beş yorumu göstermemizi sağlayan kod. beş yorum demesinin sebebi burada beş yazması. İstersek bunu arttırıp veya azaltabiliriz. Daha sonrasında popüler makalelere gelelim. Burası da e, makale tablosundaki okunma sayısının en çok olduğu beş tanesini göster anlamına geliyor. Yine dediğim gibi bu beşi de arttırıp veya azaltabiliriz. Daha sonrasında aşağıya gelelim. Hakkımızda ve iletişim yazan kısım. E, bunları ekliyoruz çünkü yönlendirme olabilmesi için layout'ta da bunları kullanacağız. Daha sonrasında yeni projemizde e, biz en son dosya yollarını güncellemiştik. Şimdi ise e, oradan devam edeyim. Öncelikle layout'un ne olduğundan bahsedeyim. Layout hakkımızda veya iletişim sayfasına bile girsek asla değişmeyecek olan kısım. Yani burada gösterecek olursam şu kısım ve bu kısım hakkımızda sayfasına da girsek asla değişmiyor gördüğünüz gibi. İletişime de girsek asla değişmeyen kısım bizim layout'umuzdur. Ee, devam edelim. Ee, aşağı iniyoruz. Birazcık kodlardan bahsedeyim size. Şu üye I D yazan kısımdan bahsedeyim. Buradaki kodda bize diyor ki eğer üye I D kısmı boş değilse, yani üye girişi yapılmışsa burada Yağmur profil yazan yer ve çıkış yazsın diyor. Daha sonrasında aşağı iniyoruz. Burada da diyor ki eğer diyor yetki I D'ye bir atadıysak, yani bizim yetki I D'miz, üyemiz adminse burada ayrıyetten yönetici paneli de çıksın anlamına gelen kod. Daha sonrasında aşağı iniyoruz. Burada da diyor ki eğer diyor hiçbir üye yoksa bize şunu göstersin. Giriş ve kayıt ol kısmını göstersin anlamına geliyor. Daha sonrasında burası bizim render body'yi kullandığımız, atadığımız yer. Daha sonrasında e, burada mesela bize blog ara kısmı yazıyor. Burası bizim bloglarımızı listelediğimiz yer. Burası kategori kısmı, kategorilerin listelendiği yer. E, burası popüler makalelerin listelendiği yer. Daha sonrasında controller bölümümüzden admin controller'ımıza giriyoruz. Bir saniye. Evet, burası bizim admin panelimizin bulunduğu kısım. Ee, yani biz burada şöyle yapıyoruz. Burada yazan kısımların hepsini size şurada göstereyim. Tekrar giriş yapmamız gerekiyor bunun için. Çünkü adminde olan şeyler sadece bunlar. Buradan tekrar yönetici paneline giriyoruz.
Ve burada görünen yorum sayısı, toplam makale, kategori sayısı, üye sayısı yazan kısım bizim burada görünen kodlarımızı oluşturuyor. Yani bu kodlar orayla birleşiyor. Aynı şeyleri temsil ediyor. Ee, şimdi ben size son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bunun için yeni projemize gelebiliriz. Ee, biz controller oluştururken ilk başta home controller'ımızı biz boş olarak oluşturmuştuk. Ama bazı controller'ımızı boş olarak oluşturmuyoruz. Onu da şu şekilde gösterebilirim nasıl oluşturduğumuzu. Controllers'a gelip sağ tık yapıyoruz. Ekle ve denetleyici diyoruz. Biz boşu seçmiştik ama bu sefer yani şeyleri oluştururken admin makale, admin üye, admin kategori ve admin yorum e, controller'ını oluştururken Entity Framework kullanılan görünümleri olan M V C beş denetleyiciyi seçip ekle deyip daha sonrasında ilerliyoruz. E, bir de şundan bahsedeyim. E, bunları boş olarak eklemiyorduk. Home controller'ı ve üye controller'ımızı boş olarak ekliyoruz. Bizim için önemli olan kısımlar bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı.